Arkadaşlar sizlerle beraber Spiderman oynuyoruz. Yanımda kardeşim vardı ama gelemedi hemen o. Ama ben çok geç geldiğim için
Heh, geldi oyun.
geçtiğimi göremiyorum.
Ecin oyun geldi.
Oynaya bas. Bu kız oldu galiba. İnşallah oynadığımda da gider bu. Hadi bir kişi kaldı. Oy verin.
Ecin bastım oyunu.
Vote yazayım.
Çünkü nereye bastı? Hı? Ecin nereye basıyor?
Yine kavga neyse.
Tam sen orada ne yapıyorsun? Kutumuz çağını ne yapıyor diyor. Bak
Arkadaşlar şu önümdeki nedense gitmedi.
adımı gidiyor.
Ne oldu, oyun başlayınca da böyle olmasın. Oh.
Aa, Ecin seni görüyorum. Ecin geliyorum, kapıyı açar mısın? Heh, kapı açıkmış. Ecin sen nerede? Merdivenden mi çıktın? Bakamazsın ki. Koltuktan taşımış. Koltuktan. Ecin sen burada mısın? Kapıyı kapat. Ecin anne neredesin sen? Ecin sen dışarı mı çıktın? Ben de dışarı çıkmaya gidiyorum. Kapı kapanmış yine. Biri kapıya patlatır mısınız?
Geliyor mu? Arkadaşlar konuşmayın bu arada. Sorun olmaz inşallah. Kardeşimi bilmiyor musunuz siz?
Neredeyim Ecin?
Merhaba.
Ah.
Kardeşim bu arada bu arkadaşlar.
Ecin hadi aşağıda inip kapıya patlatalım. Gel. Gel kapı patlatalım aşağı. Ecin gelme. Aha! Yakalandık.
Örümcek adam.
Ecin yakalandık. Ecin'e yakalandık. Ecin sen neredesin ha? Yakalanmıştık sen de. Ecin daha sen gelemedin mi? Ben de yedim hadi. Ecin ben geliyorum hadi yukarı çıkıp. Aa! Yakalandık Ecin'e. Ecin geliyor mu? Ben ne oldu? Ecin senin gözünün önünü görmüyor mu? Görüyor aslında beni. Yardım Ecin neredesin? Merdivenden mi çıktın Ecin? Valla iyi edersin. Pardon.
Arkadaşlar hiç konuşmuyorum. Kardeşim konuşuyor. Sorun olmazdır inşallah. Aa. Değil tamam.
Ecin kapıyı açar mısın? Takıştım. Sen gelip de kapıyı aç bana.
He? Ecin ben.
Selam.
Ecin ben geliyorum, koş. Ben bir örümceyim. Gel. Ecin ben geliyorum. Örümcek. Seni ıtıla ben örümcek oldum. Ecin sen acaba neredesin? Bak.
Arkadaşlar şimdi güzel bir hareket yapalım.
Sen hareket mi yapıyorsun?
Orada duruyor değil mi?
Ecin yere sen örümcek kalmadım.
Bu arada şey nerede?
Ben mi?
Neydi? Şu dışarıdaydı, doğru.
Ben miyim?
Hayır.
Beni mi buluyor? Ya kapıyı neden açtınız? Ecin ben gel.
Yani sen öldün mü?
Ha?
Sen öldün mü?
Yok.
Bakayım.
Böyle bak.
Ölmemiş arkadaşlar. Az süremiz kaldı hemen.
O zaman yanıma geldi.
Bomba evet. Dışarıda mı?
Yatağımıza yatalım hadi.
Dur.
Uykum geldi benim.
Üremiyor. Aa, bakın arkadaşlar şurada. Bakın orada. Nasıl ölmedi lan?
Ecin kapı açık gel.
Sık hadi spreyi artık ya.
Ecin kapı açık gel ya. Uykum geldi. Yatağımızı yatalım hadi. Ecin ben seni duyuyorum hadi. Merdivenden çık. Hadi çıksana. Hadi benim uykum geldi. Seninki gelmedi mi? Bana bir kitap oku da sen yatma, uykun gelmemişse. Burada yatak var. Ecin gelsene.
Ecin ben merdivenden çıkacağım.
Çıkma.
Ha?
Hangi merdivenlerden?
Odama geldim ya. Orada
Buradasın.
Hadi merdivenden çık.
Sende bir anahtar var mı? Yok.
Ne yapacaksın anahtarı? Ecin gelsene.
Yaşasın.
Ecin. Ne oldu? Ecin sen burada mısın? Babanın yatağında olabilirsin. Mustafa, Mustafa. Ecin ben senin yanına gelemiyorum Mustafa. Ben gidiyorum, hep senin yanına gelemiyorum Mustafa.
Arkadaşlar mor anahtar bende, isterseniz alttan da okuyabilirsiniz.
Ecin ben nasıl anahtarın diye bakabilir miyim?
<gasps> Nasıl ya? Öldüremez beni. Arkadaşlar hay aksi. O kadar uğraştım ama öldük. Neyse bir dahakine öyle yapmayız. Ay alışveriş gittim.
Ecin geliyor, toplamam gerekiyor. Ecin hadi gel bakalım beni bu.
Seni görüyorum ki ben.
Hadi ben. Neyse. Ecin.
Efendim.
Hadi benim yanıma.
Saniye bitiyor. Öleceksin.
Evet.
Ve 2, 1, 0 öldün. Ben öldürdüm. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer ben olurum çünkü süre çok, 12 saniye olmuş. 12 dakika pardon.
Ecin nereye bakacağız? Ha, nereye bakacağız?
Basacaksın ya. Sana bir sinir ediyorsun. Al onu. Ay küfür ettireceğim ya. Ama bu sefer ben olayım. Süre çok oldu.
Ecin merhaba. Hop. Nerede?
Senin yanındayım mı?
Ben olacağım galiba.
Kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba? Ece örümcek var mısın ya?
Arkadaşlar bu sefer de olmadık. O zaman bu turda oynayalım, tamam. Bu turda oynayalım. Ya da oynamasak mı arkadaşlar?
Ece gel gel. Sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Kapımızı. Ece sen kapıya bakmadan neden gidiyorsun? Evimin yanında kapıya patlatmak gerekiyor. Ece sen mutfağa mı geldin? Ah, Ece tam <laughs> nasıl var böyle? Ece yap. Sen kapıyı. Kim yedi beni?
Kim yedi mi?
Evet, birisi yedi.
Seni birisi yemiş gerçekten de.
Ben de yedim.
Arkadaşlar ölüyorsam ben bu videoyu kapatayım artık.
Ece nereye basacağım?
Neyse bay bay. Bye. Ölürken bay bay diyeyim. Hadi öldür.
Ece nereye bas?
Bye.